Futbolcularımız sahaya anlamlı bir pankartla çıkıyorlar ve atam izindeyiz diyor ümitlerimiz. Karşılaşmayı Rusya Federasyonu'ndan Vladimir Ovçinikov yönetiyor. Yardımcıları Igor Kotkovski ve Mihail Khodrev. Karşılaşmada 26. dakika. Topla buluşan futbolcu Mustafa Gönden. İçeri doğru bıraktığı top. İki futbolcumuz birden hareketleniyor. Mustafa Serkan'a bırakıyor. Çok daha uygun durumda ve Serkan da topu filelere gönderiyor. Ve Ümit Millilerimizi 1-0 öne geçiriyor San Marino Ümit Milli Takımı karşısında. İşte Serkan'ın diğer futbolcularımızın gol sevinci ve Serkan kendisine pası veren Mustafa Özkan'a gidiyor. Onu tebrik ediyor. İşte golü bir kez daha izliyoruz. Serkan topu filelere gönderiyor ve 1-0 öne geçiyoruz San Marino karşısında. Karşılaşmada 59. dakika. İkinci yarıdan görüntüler izliyoruz. Topla buluşan futbolcu Mustafa Özkan. Onun vuruşunda defanstan dönen top ve şimdi Erol topla buluşuyor. İşte Erol'un mükemmel pası, milimetrik pası ve bunu çok iyi değerlendiren futbolcu Mustafa Özkan 2-0 üstün duruma geçiriyor takımımızı. Ve Mustafa Özkan Erol'a bu golde senin de payın var diyor. İşte golü bir kez daha izliyoruz sayın seyirciler. Erol'un milimetrik pası, Mustafa Özkan'ın mükemmel golü ve 2-0 üstün durumdayız San Marino Ümit Milli Takımı karşısında. Karşılaşmada 74. dakika sağ kanattan gelişiyor atağımız. İkinci yarıda oyuna giren Hakan Demir. Hakan Demir'e Marani'nin yaptığı hareket faul ve serbest vuruş kullanacak Ümit Milli Takımımız. Erol topun başında. Ceza alanı içine doğru gönderdiği top. Ümit'in kafa vuruşu direkten dönüyor ve tamamlayan futbolcu Serkan. Serkan kendisinin ikinci, takımımızın üçüncü golünü kaydediyor ve 3-0 üstün duruma geçiriyor Ümit Milli Takımımızı San Marino karşısında. İşte Ümitlerimizin gol sevinci, 3-0 üstün duruma geçme sevinci. Golü bir kez daha izliyoruz. Ümit kafa vuruşu direkten dönüyor ve tamamlayan futbolcu Serkan. Karşılaşmanın bundan sonraki dakikalarında her iki takım da başka gol kaydına muvaffak olamıyorlar ve karşılaşma 3-0 Ümit Milli Takımımızın galibiyetiyle sona eriyor. Türkiye Ümit Milli Takımı 3, San Marino 0. 3 golümüzden birini atan Mustafa ile birlikteyiz. Mustafa, tebrik ediyoruz.
Sağ ol, teşekkürler.
Evet, oyunu değerlendirir misin bize?
Bugün bu maça çıkmadan önce biliyorduk farklı yenmemiz gerekti. Çünkü rakiplerimiz San Marino'yu hep farklı yendiler. 3 tane attılar, 4 tane attılar. Biz de o kadar atmamız gerekti. Bugün umuyorum takım olarak iyi mücadele ettik. Bu istediğimiz amaca ulaştık. Tabii ki hedefimiz finallere kadar gitmek.
Ve şimdi de iki golümüzün sahibi Serkan'la birlikteyiz sayın seyirciler. Serkan, tebrik ediyoruz öncelikle.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Evet, nasıl bir maç oldu?
Tabii maç zor oldu. Rakip takım çok kapandı ama golü bulduktan sonra rahatladık. Golü bulana kadar bayağı zorlanmıştık. İyi bir galibiyet oldu. İnşallah bundan sonra devamının gelmesini diliyoruz tabii ki.
Gollerini anlatır mısın bize biraz?
Ya ilk gol Mustafa soldan girdi herhalde. Boş pozisyonda bana çıkardı. Dokunmak kaldı. İkinci pozisyonda direkten dönen topu takip ettim. Önüme düştü, onu da vurdum, gol oldu.
Ve Cem Pamiroğlu ile birlikteyiz. Tebrikler hocam.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, bir değerlendirme rica edelim.
Valla işte gördüğünüz gibi maçın başından beri sonuna kadar devamlı üstün oynayan taraf bizdik.
Biz her şeyden evvel 3-0 bir netice çok iyi bir netice ama biz önce iyi bir takım olma yolundayız. Ve de bunu yavaş yavaş gerçekleştiriyoruz. Mühim olan bizim için bu şu anda.
Evet, peki bundan sonraki karşılaşma?
Bundan sonraki karşılaşma Galler'de Galler'le oynayacağız. Ya aslında gerçek karşılaşmalar şu anda başlıyor. Ama biz çok iyi bir çıkış içinde olan takımız. İnşallah bu galibiyetler serisinde de Galler'de devam ederiz.
Sayın Çalınbay, öncelikle tebrik ediyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ve oyunun kısa bir değerlendirmesini rica ediyoruz.
Şimdi biz Belçika maçını kazandıktan sonra iyi bir havaya girdik. İyi bir kadromuz vardı. Kamp döneminde çok iyi geçirdik. Gayemiz maçı kazanmaktı. Zor olacağını biliyorduk. Çünkü herkes zayıf bir takım olarak görüyordu ama biz öyle görmüyorduk. Hakikaten beklediğimiz gibi zor oldu ama ilk golü bulduktan sonra rahatladık. İyi bir galibiyet aldık. İnşallah bu galibiyetimiz A takımımıza da moral olur. Onlar da yarın inşallah iyi bir galibiyet bize hediye ederler.